Birçok zaman duyduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum size. O da şu. Hani ben biliyorum ama yapamıyorum. Farkındayım ama olmuyor kısmı neden kaynaklanıyor olabilir? Birçok sebebi olabilir ama özellikle birinden bugün size bahsetmek istiyorum. O da şu. Şimdi herhangi bir şeyi e, düşünme dediğimizde zihnimiz daha çok düşünüyor. Hani bununla ilgili birçok araştırma yapılmış. Örneğin ben işte size diyorum ki ya da kendi birisi bana diyor ki ya da kendim kendime diyorum ki şu camı kapatma. Daha önceden belki camın açık olduğunun bile farkında değilim. Ama şu camı kapatma dediğimde dikkatim sürekli cama gidiyor ve camı kapatmakla ilgili daha çok baskı hissediyorum. İşte zihnimiz de böyle olunca bu tabii ki duygularımızı ve davranışlarımızı da etkiliyor. Ve farkındayım ama yapamıyorum işte biraz bundan kaynaklanıyor. Fark ettiğimiz o düşünceleri düşünmemekle ilgili ya da kontrol etmek, bastırmakla ilgili ya da zihnime niye bu sürekli geliyor, niye ben sürekli bunun esiri altındayım gibi bir e, baskı uyguladığımızda bu duygu ve düşüncelerimiz, duygu ve davranışlarımızı ciddi bir şekilde etkiliyor ve bu kez ben farkındayım ama yapamıyorum kısmına geliyoruz. Bunu ben şeye benzetiyorum. Yani kürek çekiyoruz bir yere gitmek için ama aynı yerde dönüp duruyoruz, dönüp duruyoruz ve kürek çekmekten çok yoruluyoruz. Ekstra bir şey daha ekleniyor. Ciddi bir öğrenilmiş çaresizlik yaşıyoruz. Yani yapamıyorum durumuyla baş başa kalıyoruz. Olmuyor. Farkındayım ama olmuyor. Bu kez sanki fark etmenin de bir önemi yokmuş gibi hissedilmesine sebep oluyor bence ki bence farkındalık çok önemli. Peki hmm, nasıl doğru kürek çekmeliyiz? Tabii ki oradaki yanlışı bulmak gerekiyor. O da şu, bir örnek üzerinden gidelim. Mesela fark ettim ben. Neyi fark ettim? Birilerine hayır diyemediğimi fark ettim. Daha sonra neyi fark ettim? Hayır diyemememin kaynağının çok eskilerden geldiğini fark ettim. Hangi eskilerden ve nasıl geldiğini? Yani e, çocuklukta o annemin, babamın, öğretmenlerinin ilgisini, takdirini, onayını almak için hep mücadele ettiğim, hep iyi insan, başarılı insan, kimseyi kırmayan insan e, baskısı altında ya da kararı altında kimseye hayır demeden, incitmeden o sevilme, değer görme, takdir alma e, ilgisini, yanımı pekiştirdiğimi fark ettim ve bu yüzden kimseye hayır diyemediğimi. Çünkü sevilmemek, takdir edilmemek, beğenilmemek durumlarıyla karşı karşıya kalmaktan korktuğum için daha çok çabalayan, iyi olmak için mücadele eden, her, karşı tarafın her istediğini yapmaya çalışan bir hale geldiğimi fark ettim. Tamam, çok güzel bir farkındalık. Peki şimdi değişimle ilgili bir çaba göstermek istiyorum. Ne yapıyorum? Diyorum ki Birilerine hayır demeye çalışayım. Bu kez hayır diyemiyorum, dilim hayıra varmıyor. Diyorum kendi içimden, e, tamam önemli değil başkalarının beni sevmesi diyorum. Ama hep aklımda aynı düşünce dönüyor. Geçmişten gelen düşünceler aklıma geliyor yani. Onun e, onayını almanın önemi, o sevilmeme duygusuyla baş başa kalamama hali, evet demelisin, onu kırmamalısın, incitmemelisin gibi düşünceler aklıma geliyor. Bu kez bu düşünceler aklıma geldiğinde niye bunlar aklıma geliyor diye kendime kızıyorum. İşte bu noktada boşuna kürek çekmiş oluyoruz ve kürek çektiğimiz için de ciddi yorgunluklar yaşıyoruz. Boşuna çektiğimiz için hiçbir yere de varamıyoruz. Mevzu şu, geçmişten gelen düşüncelerimiz e, hep gelecek. Yani geçmiş hep gelecek. Geçmişten gelen düşüncelerimizi kontrol etmeye çalışmak, onları baskılamaya çalışmak, e, onlardan kaçmaya çalışmak. İşte bu bize boşa kürek çekmemize sebep oluyor. Yani orada bir kabule gitmek gerekiyor. Geçmişteki düşüncelerimiz hep zihnimize gelecek. Mevzu biraz davranışı değiştirebilmekte, o düşünceleri kabul edebilmekte. Evet, onlar gelecek ama ben sevilmeme duygumla, değer görmeme duygumla baş başa kalarak yeni olanla, yeni olana izin verebiliyor muyum? Evet. Belki geçmişteki düşüncemle hareket ettiğimde daha çok tükenmişliğe varacağım. Kendimi yetişkin gibi hissedemeyeceğim. Kendime olan öz saygım azalacak ve çocukta olma hali belki yanlış kararlar vermeme sebep olacak hayatta ve kendimden uzaklaşacağım. Şimdi de olduğumda kendime daha yakın. Şimdinin kararlarıyla olduğumda kendime daha saygılı. Ama bunun da bir dezavantajı var. Belki bu kez sevilmediğimi hissederek kalacağım. Ve burada yeni bir karar vereceğim belki. On, kendimi sevmem daha önemli. O beni sevmeyebilir. Onun sevgisine ya da herkesin sevgisine ihtiyacım olmayabilir. Hayır diyebilirim. Evet, bunu başarabilirim. Ama aklıma hep eski düşünceler geldiğinde bu niye geliyor? Bak yapamadım, olmuyor. Hayır. Onlara rağmen, onun varlığına rağmen yeniden kararlar alabilir, yeniden e, bu kararlara bağlı duygular ve davranışlardan geçebilirim. Bu cesarete sahibim. Sevilmediğimi hissederek yeni kararlar verebilirim. Bu duyguma rağmen. Biraz boşa kürek çekmek sanki buralardan geçiyor. O yüzden farkındalık çok değerli. Farkındalıkla, sakinle, geçmişi de kabul ederek yolculuk yapmak, kürek çekmek mümkün.